Allah'ı bulabilmek istiyor iseniz Kur'an'dan ayrılmayacaksınız. Heva ve hevese dininizi feda etmeyeceksiniz. En ufak bir düğünde, en ufak bir dernekte, en ufak bir cemiyette Allah'ın emrini bir kenara bırakıp insanlar ne der diye adım atmayacaksınız. Yani cenazelerinizi Müslümanca, düğünlerinizi de gavurca yapmayacaksınız. İçkili, danslı, bilmem neli. Ya şimdi yapmazsak çok laf söyleyecekler bize. Dedikodu olacak diyor akrabalardan. Öbürü diyor çünkü emmi diyor çalgılı yaptı. Yemekliydi. E diyor şeyde koyalım diyor yani orkestrada çağıracağız. Yani sen kimi razı ettin? Emmini razı ettin. Akrabanı razı ettin. Seni cehenneme girmene vesile olacak adamları razı ettin. Ama Allah'ın huzurunda bakalım ne diyeceksin? Allah'ın huzuruna gelmeyeceğim mi sonunda? Nereye gideceksin yani? Büyüklerden birinin evine hırsız girmiş. Çıkmış demiş ki ya hırsız girdi, nereye kaçtı? Efendim bu tarafa kaçtı demişler. O bu tarafa koşmuş. Ya efendim bu tarafa gitti o. Demiş ya bu taraf. Demiş ya ben mezarlığa gidiyorum. Sonunda oraya gelmeyecek mi o demiş. Yani bir şey öğretiyor. Ayakkabısının peşinde koşturmuyor. Zaten malı da yok evde. Sonunda o toprağa girmeyeceğiz mi? İşte her gün cenazeleri gidiyoruz, gömüyoruz mezarlığa, öyle değil mi? Sarıyorlar beze koyuyorlar, sarıyorlar beze koyuyorlar. Vallahi zengini de aynı konuyor, fakiri de aynı konuyor, meşhuru da aynı konuyor, tanınmamışı da aynı konuyor. Ama içeride hesap bambaşka oluyor. Sanma mezarlıklarda her şey eşit. Sanma içindekiler aynı dışında göründüğü gibi aynı. Dışını süslediğin gibi içi de süsleniyor sanma. Eğer burada hazırlanmadıysan, Allah'ın emirleriyle yaşamadıysan, bil ki ya cehennem çukurundan bir çukur olacak, yahut da Allah'ın emriyle yaşadıysan cennet bahçelerinden bir bahçe olacak o bir metrekarelik çukur. Geçen gün hemen böyle internette bir amcaya soruyorlar kaç yaşındasın? Yüzü geçtim diyor. Yüzü geçtim dedi. Böyle internette gördüm. Yüzü geçtim dedi. Ne anladın dedi. Adamın biri ne anladın? Vallahi buradan geldim buradan da çıkıyorum dedi. Yüz yıl yaşamış adam. Yüz yıl. Yüz yıl. Bu kadar kısa, basit, geçici bir dünya hayatı için ebedi ahiret hayatı yakılır mı ya? Böyle bir ahmaklık yapılabilir mi?